Hüseyin abinin karavan aşiret paket yapıldığı için kalabalık kalacaklar. Ama hiçbir zaman da kalabalık kalmayacak. Bunu da yaz bir kenara. Yani yatak dursun ama yatmayalım abi. Bu ne oğlum? sekiz yüz kırk dokuz milim diyor. Bir daha ölç bakayım orayı. elli iki. Evet arkadaşlar, bugün e, karavanımızın kasasını artık e, iskeletini bitiriyoruz. Balkonun son dokunuşları, işte pencereler, boşluklar, son profiller, e, hepsini yerine koyuyoruz, puntoluyoruz ve kaynak işlemlerimiz neredeyse bitmek üzere. Daha sonrasında ise alikopanta başlayacağız. Ne haber Gökhan? Şimdi e, şu balkon sisteminin arka destek tekerlerini atacağız demiştik. Arkası düşmemesi için şey yapıyoruz. Bunda normalde çift taraflı kılavuz var. Ee, bize bir tarafı lazım değil, dış tarafları lazım. İçi problem yaratıyor bize orada. Onun için bir taraflarını tornada alıyorum. Bu tornayı çok soranlar falan oluyordu abi. Bu torna yani böyle işlerin tornası. Öyle ciddi bir iş yapayım, işte bir demire paso vereyim falan diyorsan iki ay abi. Bu böyle ufak tefek bizim anlık işlerimizi görmeye yarıyor. Öyle çok kumpaslık, ölçülük bir işimiz yok. Şu sırtı almak istedik. Az bir şey daha gireyim ona ya. En sevdiğim de bu işte kestamit, polyamit. Öyle basit plastik malzeme işlemek zevkli. Bunu şöyle şuradan sokamadım. Çık bakayım. Öyle mi yapacaksın? Ben böyle düşünmüştüm. Böyle mi böyle mi? Böyle değil mi? Hah. Oraya değil abi, bu tarafa yakın koymamız lazım.
Tamam mı? Vur bir punto bakalım. Şunun altını mı tıraşlayalım diyorsun? He? Fark mı var burayla orası arasında? Tornada alayım onu istersen. Kaç? elli iki milim. Ya bu kırk dokuz olsa ama e, buradan üç milim için altı milim kısaltmak lazım. Anladın? Bu ne oğlum? sekiz yüz kırk dokuz milim diyor. Bir daha ölç bakayım orayı. elli iki. Bir daha ölç. Acaba nereye ölçüyor? Çok merak ediyorum. Kaç milim o? Ya kardeşim. Abi senin elin deyince buna ne oluyor? Senin elin deyince ne oluyor bu kumpasa? Allah Allah. Oğlum kumpas bozulmuş. Kumpas kafayı yedi. kırk sekiz. kırk altı yapacağız burayı yani. Tamam kırk altı. altı milim azaldı topla. Çapta, yarı çapta üç milim. üç milim bence az ama ben bunu bir daha tezgaha bağlamam. Tamam mı? İyi mi? Güzel. Çek bakayım Hüseyin. Güzel. Çek. Çek. Tamam. Oğlum çok çektin lan. Evet. Sür. Evet. Güzel. Daha? Aşağıda mı oldu ora? Kaldırmayalım bence. Güzel. Ona bu indi. Ha, orada çok şey yapıyor. Tam onun altından biraz tıraşlayalım biraz da. Öyle puntolayalım. Bu arada ilk camı da koyduk yani. Ha? Niye yüksek? Ee, işte bir daha boş yere bir daha hesapları komple yeniden yapıyoruz. Şimdi bu arkasını yatak yapmıyoruz. Arkasını oturma grubu yapıyoruz. Eğer bizim yükseklikte koyarsak camı, o zaman oturduğunda sırtın cama geliyor. Anladın? Orası alçak oturma yeri.
Bu yüksek. Niye yüksek? Ee, bir tüpümüz oturduğumuz yerin altına sığacak. Büyük tüp. İki, ee, tuvalet mekanizmamız da yine oturduğumuz yerin altına girecek. Buranın oturma platformu yüksek. Mecburen camları da yükselttim çünkü az önce onun provasını yaptık. Şurada oturdum. Cam kafa hizamda olması lazım abi. Şimdi ee, mesela Hunter'da Manter'da da oturuyoruz. Cam alçak, farkındaysan böyle dışarı bakmak için şöyle eğilip bakıyorsun. Sırt yaslanma yeri de çok alçak oluyor. Şimdi bunda şurada filan oturuyoruz. Hemen hemen bu kadar bir şey var. Yaslanma yerimiz var. Kafanı çevirdi. Kafa da şu hizada kalıyor işte. Şuralarda kalıyor. Direkt kafadan dışarıya görüyorsun. Ne handikapımız var? Yukarıda dolaplarımız ufaldı. Hatta hiç dolap yapmıyorduk az kalsın. Hüseyin abi isyan etti biraz. Dedim hadi sana bir yirmi yirmi beş santimlik dolap yapacağız. Bunda şu arka üstteki kesim var ya, çaprazlık. Bunda onu yapmıyoruz. Çünkü yaparsak zaten dolabımız yirmi beş santim. Yani düşün, şuraya şöyle bir dolap yapabileceğiz abi. Zaten yarısı gidiyor çapraza. Ee, onun için burayı çapraz yapmıyoruz. Burayı arkasını düz yapacağız. Kutu gibi olacak. Olur mu? Olmaz. Olmaz abi. Çok çirkin gözükür. Ne yapacağız biliyor musun? Çok acayip fikirler var aklımda. Şimdi bu aşağısı çapraz. Aşağı iniyor. Şimdi bak. Bu biz dışından şey koyuyoruz ya buna. Ee, köşeye alüminyum bir detay yapıyoruz ya, çerçeve. Tamam. Bizimkinde nasıldı? Üstten dümdüz gidiyordu değil mi? Alüminyum çerçeve üstten dümdüz gidiyordu. Yani bir eğim yok. Düz, paralel gidiyordu. Şimdi abi buna şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi şu, bu arkası, bura zaten kare, köşegen. Şurada ufak bir eğimimiz var. Bizimkinde iki basamak yapmıştık. Bunda onu da yapamıyoruz. Çünkü buraya ranza koyacağız. Hüseyin abinin karavan aşiret paket yapıldığı için kalabalık kalacaklar. Ama hiçbir zaman da kalabalık kalmayacak. Bunu da yaz bir kenara. Yani yatak dursun ama yatmayalım abi. Burada ranza olacak iki kişilik. Ee, onun için o üstteki kıvrımı da yapmıyoruz. Şimdi şurada bir eğim var. Altta bir eğim var. Zaten arabanın üzerine koyduğunda bu kasada yukarıda ya. Şöyle aşağıdan yukarıya doğru bir çizgi yapacağız. Öyle düşündüm. Yapacağımız şey şu. Şu üst çerçeveyi düz yapmayacağız. Buradan sallıyorum. Şuradan başlayacağız abi çerçeveyi, tamam mı? Çapraz bir eğimle yukarıya doğru gidecek, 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 gidecek. Buraya geldim bitmeyecek abi. Buradan biraz dışarıya çıkaracağız onu. Böyle bir spoiler gibi arkasında, tamam mı? Taş, taşıracağız burayı. Şura Şura hemen hemen şuradan şöyle dışarıya bir çapraz çıkıntı olacak burada. O, o şeyi buradan getirip şuradan dışarıya taşıracağız. Şuradan da dışarıya taşmış olacak. Şöyle buraya gelip şöyle bir kapama yapacağız. Üstünde komple bir şapka. O şapka da buradan düz gelmiyor. Bak. Buradan geliyor. Hop. Hop. Bir eğim aldı. Burada şöyle arkada bir şey var. Rüzgar şeyi gibi. Çok mu fantaziye kaçıyorum? He?
Ne bileyim, anlatıyorsun ama.
Ha? Anlamadın mı?
Yok, anladım da.
Yani bak aş- aşağı çaprazdan yukarıya doğru bir şey var. Yukarıda bir rüzgar spoileri var. Çünkü e, seksenle asfaltla giderken <laughs> rüzgarı dengeleyeceğiz oradan, anladın mı? Yani oranın kutu gibi düz durması hoşuma gitmedi. Onun için burayı dışarıya çıkıntılı yapacağız. İçeriye girintili değil, dışarıya çıkıntılı yapacağız. Öyle düşün. Düz mantık öyle diyeyim sana. Yapacağız. Sıkıntı yok bizde. Şimdi camların yerlerine bunda üç cam koyuyoruz. bir, iki, üç. Arka oturma grubu komple cam. Önde şu biz bir açılır teras gibi bir şey yapmıştık da şu oturma yerinin yanına. Bunda oturma yeri yok. Önü zaten şey. Oradaki camı da iptal ettik onun için. O camı aldık mutfak tezgahının arasına. Ee, herkes sordu bana ki niye mutfak tezgahının arasına cam koymadın? Ben gerek görmedim. Yan tarafa koymuştuk. Bunu da mutfak tezgahının arasına koyacağız. İşte oradan çalışan böyle dışarıya baksın. Seslensin, oradan uzatsın şeyi. Aa, etleri tuzladım desin, camdan versin filan. Aşağıdaki de şöyle uzanıp alması lazım ama yani yapacak bir şey yok. Burada durumlar öyle. Şu balkonu bitiriyoruz şu an son. Çok yapmadan balkonu bitiriyoruz. Balkonun üzerine yeniliklerimizi anlatalım neler yaptığımızı. Bak şeyi yaptık. Taban zeminimizi yaptık. Şurayı komple profil ördük. yirmiye otuz iki milim profilden. Ee, yani tüm karavanın ağırlığını burası taşıyacak. Çok sarmadı bana gibi ama yani şöyle olduğunda böyle esniyor tabii ki burası. Ama buraya boy komple plywood koyacağız. O plywood yükü dağıtacak tabii. Tek noktadan basamayacağız o zaman. İşte düşün ki şöyle bir, e, bu tabii çürümüş bir sun tabii denedik az önce koymayı da. Plywood koyacağız. Plywood'u da profillere vidalayacağız. Aşağının bütünlüğünü o şekilde sağlayacağımızı umuyorum. Şu balkon işinden kurtulalım da.
Tamam mı? Tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şu kafaları Cemşit. Şu profilleri az bir şey şöyle yuvarlatacağız. Anladın mı? Şuradan şöyle kes. Şöyle kes. Şu altını katla yukarıya. Ki o tekere vurduğunda küt diye vurmasın. Hop diye alsın kendini yukarıya. Plazmamız bozuk. Benim de moralim bozuk. Şimdi ona basamak yapıyorduk. Ee, plazma bozuldu. Plazma onun ayaklarını kesecekti. Hayır. Sağlam plazma durduğu yerde. Yani ben buraya kaç aydır gelmiyorum. En son bunda kesim yaptık, kapattık. Yani durduk yere makine nasıl bozuluyor ben gerçekten anlamış değilim. Kesim yapamıyoruz. Bilmiyorum, Trabzon'da anlayan bilen birisi varsa götüreceğiz. Söktüm, dağıttım, her yerini kurcaladım ama yok. Burada sorun var. Bu çıkış vermiyor. Kapının çöp kutusu yok demiştim. Bak buradaymış. Hmm, bak bizimkinden farklı olarak abi bizimkinden farklı olarak biz tuvalette yukarıya şöyle bir cam koymuştuk normal camlardan üstte. Bunda öyle yapmıyoruz. Bunda tavana koyuyoruz abi şöyle. Fanlı bir e, cam aldık. Havalandırma diyelim, cam demeyelim de. E, tuvalet kokusu vesaire yukarıdan çıksın diye fanı da açıp turbo şarj dışarıya abi. Kar olsun kötü kokular diyoruz. <laughs> Bunu böyle yapacağız. Bunun ölçüsüne göre orayı ayarlamam lazım. Bu şurada dursun şimdilik. Bunu arıyordum. Bir şeye daha bakacağım. Heki havalandırma aynı bizimki gibi almıştım diye hatırlıyorum. kırka kırk. Onu da bir bulayım da emin olayım. Abi bizimki şeydi böyle tavan havalandırmamız diyelim abi. Hop, şöyle koyalım. Bizimkinde şöyle bir mekanizma vardı. Bunu çeviriyorduk. Bunda şu çerçeveyi alalım. Bunda şunu çekiyorsun bak. Şöyle. Çekemiyorum. Bir mekanizması var. Hah. Hop. Şu kolu çevirerek abi. Okidoki. kırka kırk bıraktım ben bunu. kırk. kırk. Tamam. Sorun yok.
Okey. Tamam, ver bana. Kaldırmak lazım. Siz boş duruyorsunuz. Dur, size iş vereceğim. Onları kestin mi dört tane oğlum? Kestin. Şurayı ne yaptık biz? yüz. yüzden sonra koyacağız. Tamam, ben bir şeyi yanlış hesaplıyorum sanki ama dur bakalım. Ya. Klima orada olacak. Klimanın ölçüsünü. Klimamızın klimamızın boşluğunun ölçüleri otuz üçe dört yüz beş. Aa, cins bir ölçü var. Bir saniye. Burada bir hesap kitap yapmamız lazım. Çaysız olmaz. Cemşit. Dışarıdan mı aldın ölçü? İçeriden al. Oradan doksan iki. Sanki dışarıdan tutuyorsun geldi bana. Tamam mı? Tamam. Çok, çok önemli değil. Vur. Evet arkadaşlar. Bugünün de sonunda karavanımızın ana iskeleti kaba hattıyla bitti. Aslında kaba değil, bitti yani. Daha bir şeyleri kalmadı. Şu altının bir çaprazları kaldı. Tüm camları, çerçevelerin yerlerini ayarladık. Ee, mutfak camlarımız vesairelerimiz, çaprazlarımızı attık. Ee, desteklerimizi attık. Şu an karavan iskelet olarak bitmiş durumda. Ne yapacağız? Ee, şu an sadece kaynakları punto yaptık. Çünkü sürekli ölçü değişmeyi vesaire ihtimaline karşılık puntolarımızı yaptık. Bağladık. Şimdi kaynakları güzel yapılacak. Tesviyeleri yapılacak. Ondan sonra boyayacağız. Boyadıktan sonra alüminyum kompozitle kaplamaya geçeceğiz. Sadece kafamda şöyle bir soru işareti var. Başkanım, başkanım gel gel. Sensiz olmuyor be. Gel gel. Bulaştırdım seni, gel. Evet. Şekeri at da gel. <laughs> Yani evet.
Merhaba.
Genç takipçilerimiz de olduğu için kötü örnek olmuyoruz. Evet. Şimdi e, Ee, şöyle bir düşüncem var. Şimdi bizim karavanda çok güzel bir izolasyon yaptık bu profillerin arasına, biliyorsun. Dağda gittik abi. Ee, dışarısı soğuk. İçeride çayı kaynattık. Çayın buharı gitti. Profillerin olduğu gibi izleri çıktı tavanda.
Demek ki profillerin içine de izolasyon lazım.
Yani profilden dışarıdan soğuk alıyor. Çay gidiyor. Çayın buharı oraya vuruyor. İzolasyon olan yerlerde hiçbir şey yok. Kare kare profilleri yerleri çıktı. Şimdi diyorum ki şöyle bir seçenek var. E, absürt olur mu ama deliyim diyorum profil, profilleri. Basayım içlerine köpükleri. Biraz masraflı olur. Biraz uğraştırıcı da olur ama gerek var mı? Sence?
Yani bence gerek var mı? Benim de ilk aklıma o geldi sen onu söyledin de ama ne bileyim. Üzerine bir kat daha yalıtım bir şey yapmıyorsun sen değil mi? Profilin üzerine direkt kaplama malzemesi.
Buna tabii şimdi buradan dışarıdan alüminyum değiyor. İçeride de şey var.
Pla- beyaz.
dört milim kontraplak koyuyoruz. E, marin kontraplak.
Kontraplan üzerinden de mi profiller?
Tabii tabii.
Allah Allah.
dört milim marin kontraplak koyuyoruz ama demek ki o kesitlerden soğuk alıyor. Ha, bu bizim için bir izolasyon handikapı değil ama e, öyle bir problemimiz var.
Ya illa ki ısı kaybına sebep oluyordur ama yani çok yüzde beş belki yani profillerin yüzeye oranı ne kadar?
Ya ihmal edilebilecek bir ısı kaybı.
Yani yüzde beş.
Yani. Aynen. Yapalım mı?
Görsel olarak seni rahatsız ediyor olabilir. Kullanıcıyı rahatsız eder.
Yani şundan bahsetmiyoruz. İçeride nefes alıyoruz, veriyoruz, bir buhar oluyor değil.
Çay aspiratör takalım.
Çay kaynatınca abi. Vallahi aspiratör aslında şeyler var. Bacasız aspiratörler var. Ne işe yaradığını çok çözümleyemedim ama.
Onun bir anlamı yok yani o havayı dışarı atmadıktan sonra.
Karavan için bacasız aspiratör var abi.
Bacası sadece yemek pişirirken yağ buharını alıp filtre ediyor. Yağın buharının tavana, malzemelere yapışmasını engelliyor.
Suyun buharı ona vursa belki filtresi ıslanır kalır orada mı?
Yani biraz daha
Yok, kokuyu engellemez. Dediğin gibi yağ buharını alır, suyun şeyi yapışır. Yani eğer buharı içinde hapsedebiliyorsa nasıl hapsedecek abi? Çektiği bir şey, ya bir yere çekiyorsa bir yere atması lazım.
buharı içinde hapsedemez. Nem sonuçta bu yani. Kurutucu, kurutucu gibi bir şey takman lazım. O da tamam.
Neyse o zaman arkadaşlar sizler <laughs> yorumlara bekliyorum. Profilleri delip tek tek içlerine köpük sıkalım mı sıkmayalım mı? Bununla ilgili sizden gelen görüşler doğrultusunda bir değerlendirme yapacağız. Onun dışında e, ana iskeletimiz hazır. Kaynaklarını yapacağız. Bir boya vuracağız. E, geçen bizim karavanı yaparken millet çok söylendi ki işte profilleri niye boyamadın diye. Bak profilleri satan arkadaş burada.
Ben satıyorum.
Bu satıyor. Bunları boyalı diye satıyor bize. Bunlar boyalı zaten. Dışında bir astar, antipas bir astar var.
Astar boyalı.
Ama şöyle bir şey, yani ben dışarıda profil bırakıyorum, üzerine yağmur mağmur yağıyor. Bunlar paslanmıyor ha.
Şimdi ham, şimdi şöyle bir durum var.
Boyasız yerleri paslanıyor.
Ham bir profili, ham bir profili alıp boyatmaktan daha daha da kaliteli. Niye? Fabrikasyon. Fabrikada bu üretim bandından çıkarken sıcakken çıkıyor, siliniyor. Üzerinde herhangi bir pislik yağ kalmıyor. Tamamen böyle yapışacak şekilde yapılıyor.
Hı hı.
Biz dışarıda geliyoruz, sonradan boyatıyoruz. Üzerinde yağ var, kir var, pas var, boya tutmuyor, iyi olmuyor. Yani bu boya normal boyalardan bile sonradan boya, yani bir, bir ince araba boyası gibi yani kalınlığı, sağlamlığı. Yani kolay kolay çizilmiyor, kopmuyor.
Biz geçen seferinde işte yani şöyle biz işte çiziyoruz burada, sağa sola koyuyoruz.
Tamam.
Çizilen yerler var ve kaynak yerlerini fır, fırçayla beraber antipasla onları boyadık.
Ha, tamam, kaynak yerlerini tekrar fırçayla.
Hatta böyle ben biraz fazla fazla da gezdim sağına soluna. İşte buna da aynısını yapmayı düşünüyorum. Bir daha buna böyle komple bir farklı bir boya atmaya gerek var mı sence?
Diyor yine aynı anti, astardan, antipastan.
Bu içlerine antipas falan vururuz. Şu altının gözükecek yerlerini diyorum. Boyayalım. Güzel.
Yani altını siyah yap, en azından antrasit siyah neyse.
Ee, kapatmadan önce. Siyah ki bizim gövde rengimizi boyayacağım abi. Şasenin rengini. Altını şu şeylerle beraber.
Tamam.
Siyah da yapabiliriz. Şu ana, ana şaseyi de boyayacağız. Durumumuz öyle. Balkonumuz son halini aldı. Şöyle göstereyim. Trafik cezaları burada cebimde. Devletimiz sağ olsun, var olsun. Onları koydum unutmayayım diye. Bir makaramız burada var. Bu e, açıldığındaki ana yükü taşıyacak makara bu. Bir makaramız şurada var. Bu makara bunun sağa sola şöyle e, kasıntısını almak için. Şurada arkada bir makaramız daha var. O da kapatırken e, şu makaraların öndeki aralığı çok dar olduğu için arkaya doğru tartıyor. Tartmasını engellemek için. Başka hiçbir fonksiyonu yok ama şu an e, önceki videoya göre şimdi makaraların birazcık daha boşluklarını aldık. Daha sık olduk ki hiç kasıntı olmasın, dönmesin diye. E, arkadaki şeyleri de yaptık. Önceden şöyle tek parmakla açıyordum, vıcıt diye gidiyordu ama boşluk vardı. Bu aynı zamanda araba kapalıyken de arabanın altında zıngır zıngır ses yapacağı anlamına gelir. Şu an hiç boşluk yok. Bak şöyle balkonu sallıyorum. Hiçbir boşluk yok. Açması da şöyle. Yine tek elle. Şimdi bak zorlandım. Biraz kastırdım. Açıyorum. Şu an açıldı. Bu şekilde. Ama bu halinde de bakın boşluk yok. Şu önü profil esnediği için sallanıyor. Zaten buradan aşağıya e, şey koyacağız. Ayak koyacağız açıldığında. Yine bu şekilde kapanabiliyor. Yani tek eller rahat bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Ama sistemde bir kasıntı olmadığını şöyle göstereyim. Bunu normalde tabii ki ortadan çekmemiz lazım ama ben gidip kenardan çekiyorum. Bak. Hiçbir kasıntı yok. Bak buradan kapatacağım.
Yani çok güzel yatakladık onu, hiçbir şekilde sağa sola kasıntı yapmıyor. Ee, bunun üzerine içine yirmiye kırk profiller ördük. Zemin saçını oluşturmak için. Yani karavanın tabanını şurada gösterebilirsin. Ee, şuraya da yirmi milim on sekiz milimlik plywood kullanacağız. Ee, şu an bunlar biraz esniyorlar. Şöyle. Bak biraz esniyor. Biz boydan boya plywood'u koyup vidalayacağız. Plywood onun stresini zaten alacak büyük oranda. Ahmet de şöyle bir fikir verdi. Niye biz bunu yirmiye kırk yaptık? Çünkü kırka kırk profilimiz var. iki santim altına e, şey koyduk. yirmiye otuz bu arada. yirmiye kırk değil bunlar. iki santim altına profil koyduk. iki santim de tahtayla dört santim de bu işi kapatmak istedik. Burayı kırka kırk yapsaydık karavanımız iki santim daha yükselecekti. İstemedik. Şimdi Ahmet Başkan da geldi. Çok güzel bir fikir verdi. Şuraya dedi plywood'u koydum mu? Neyse çapı işte. yüz yirmi beşe iki elli diye biliyorum. iki ellisini böyle verdik. yüz yirmi beşi böyle oldu mu? Şu arada bir boşluk olacak. O araya diyor şey yapalım. Bir kırka kırk atalım boydan boya. Plywood kırka kırk, plywood kırka kırk. O da biraz daha şeyini alacak. Dolayısıyla zemindeki bence hiç kırka kırk atmasak da plywood'u vidaladım mı esnemeyecek ama e, yine sağlam olsun. Aralara birer kırka kırk daha atıp şeylerini alacağız. Onun dışında işte cam yerlerimiz ayarlandı, tavan havalandırmamız, klimamızın yeri ayarlandı, e, tavan hekinin yeri ayarlandı. Her şeyimiz hazır. Biz bizim bir geleneksel gezimiz var. Daha önce size bunları videolarda gösteremediğimiz. Üç, üçüncüsünü yaptık.
Dördüncü olacak.
Dördüncüsünü yapacağız. Bir hafta boyunca e, eşsiz, bekar bir şekilde e, eşsiz bir gezi.
Eşsiz bir gezi oluyor.
Eşsiz iki anlamlı bak. Güzel. Eşsiz bir gezi. E, tekerimiz, amacımız tekerimiz asfalta değmeden e, bir hafta boyunca Karadeniz'in dağlarında, yaylalarında, dağdan dağa, yayladan yaylaya giderek e, bir gezi yapıyoruz. İşte her gün farklı bir yerde konaklıyoruz filan. E, bu sene dördüncüsü olacak. on beş gün sonra filan çıkma planımız var. Eğer Furkan'ın durumu iyi olursa, az önce de onun takvimini şey yapıyorduk. Ee, ama Furkan sanırım o kadar süre içerisinde tam olarak iyileşememiş olacak. Eğer iyileşirse öyle. İyileşmezse bayramdan sonra yapma durumumuz var. Ama önce sağlık tabii ki. Ee, Hüseyin abi de az önce geldi baktı, diyor ki ya bizim geziye yetişir bu diyor on beş gün sonrası için. <laughs> Abi olur olur. Ben de ilk karavanı yaparken profilleri yaptım. Dedim ki ya bir, bir haftada yaptık, iki haftada yaptık, bitirdik diye de o iş öyle olmuyor. Ee, kaynaklarını bitirdikten sonra boyasını yapıp alüminyum kompozitlerini kapatacağız. Ee, bir sonraki karavan yapım videosu mu olur artık, gezi videosu mu olur, hangisi olur bilmiyorum ama görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.